Diyorsun yani. Soyun lan şunu. Kimin itisin lan sen?
Aman abi yapmayın, gözünü seveyim. Ne adamı ne iti?
İşte şimdi ilgi çekici olmaya başladı bu toplaşma.
Patron temiz. Хорошо. Al köpeğini. Şimdi defol git buradan.
Allah razı olsun abim. Allah razı olsun.
Rasim abi, en azından elimizde bir bilgi var. Buluşma yeri anlık gelecek.
Ne yapacaksın Adem?
Ne yapmam gerekiyorsa onu yapacağım. Rasim abinin dediği kadar vermişsin, sağ ol.
Eyvallah abi. Rasim abinin hatırı büyüktür bizde.
Gel bakayım buraya. <clears throat> Sen de sağlık. Uslu çocuk. Eyvallah.
Eyvallah abi.
Ee Bekir, dün akşam tereyağından kıl çekermiş gibi hallettik işi ha?
Öyle oldu Timur Bey.
Şimdi önümüzde mal teslimatı var. Gardımızı düşürmeyelim.
Merak etmeyin Timur Bey. Ben malı aktaracağımız gemiyi ayarladım. Bizle bağlantı kurulması mümkün olmayacak bir gemi.
Sana ne kadar güvenebileceğimi göreceğiz. Son birkaç lira elini yüzüne bulaştırıyorsun.
Bekir Bey.
Söyle.
Bekir Bey, orada ağaçların altında bir adam yatıyor. Fena bir şekilde dövülmüş.
Ne adamı?
Rutin kontrole çıkmıştım. Baktım orada ağaçların altında bir adam yatıyor. Bir şeyler sayıklıyordu ama Rusça gibiydi. Pek anlayamadım.
E Timur, ben senin yapacağın işin ta... Herife bak. Telefonu da açmıyor. Artist ya. Allah'ıma yukarıdakiler şimdi kaval gibi öttürüyorlar onu.
Ne oldu abi?
Timur yandı Sinan. Yandı ki ne yandı. Alev alev vallahi. Hem korumayı hem Ukraynalı hayvanı derdest etmişler. O fedai Adem yok mu? Kesin o yaptı bu işi ya.
Evet efendim. Tabii ki. Merak etmeyin. Zaten kapsamlı bir araştırma başlatıldı. Doğrudur. Bütün güvenlik kameralarını incelettiriyorum. Tabii ki haber vereceğim. Merak etmeyin.